Merhaba arkadaşlar. Bugün size sardunyalardan bahsetmek istiyorum. Bunlar bizim saksıda yetiştirdiğimiz sardunyalarımız. Çok fazla çeşidi var. Sakız sardunyalar, ceylan gözü sardunyalar ve normal sardunyalar olmak üzere birçok çeşidi bulunmakta sardunyaların. Evlerde en çok yetiştirilen çiçeklerden bir tanesidir sardunyalar. Bakımı çok kolaydır. Bu yüzden bence evlerde herkesin yetiştirmesi gereken güzel çiçeklerden bir tanesidir. Ana vatanı Güney Afrika'dır. Bilimsel adı Pelargonium. İngilizce Geranium ismi de veriliyor. Bunlar bizim sardunyalarımız. Kırmızı sardunyalar. Pembe olanı. Görüldüğü gibi. Dışarıda ise sakız sardunyalarımız var. Bunlar sarkan özellikte. Pelargonium peltatum bilimsel ismi. Yaprakları yıldız şeklinde köşeli. Bundan ayırt edilebilir sakız sardunyalar. Şimdi sardunyaların bakımından ve nelere ihtiyacı olduğundan, ihtiyaçları olduğundan bahsetmek istiyorum. Sardunyalar ışık seven bitkilerdir. Direkt güneş ışığına ihtiyaçları yoktur esasında. Sabahları birkaç saat güneş ışığı almaları veya akşamüstü yakıcı olmayan birkaç saat güneş ışığı almaları çiçeklenmesi için yeterlidir. Burası sadece sabah direkt güneş ışığı alıyor 1-2 saat ve çiçeklenmeleri için yetiyor. Onun dışında çok fazla güneşe ihtiyaçları yoktur.
Çok kapalı olmayan yarı havadar ortamlarda gayet iyi yetişir. Yani iç mekan bitkileridir aslında. İç mekanda yetişebilen bitkilerdir diyelim daha doğrusu. Balkonlarınızda, teraslarınızda rahatlıkla büyütebilirsiniz. Ama yarı havadar bir ortam olması lazım. Hani salon gibi bir yer olmaması lazım. Balkon gibi olması lazım. Birkaç saat güneş ışığı yeterli bu çiçeklerin gelişebilmesi için. Çok yıllık bitkilerdir. Evlerde çok yetiştirilir. Hemen hemen her çiçek yetiştiricisinde bulunur. Yani %80 insanların en çok yetiştirdiği bitkilerdir sardunyalar. Kolay yetişirler. Bakımları çok kolaydır. Rengarenk çiçekleri vardır. Pembesi, kırmızısı. Bu çiçekler dona dayanıklı değildir. Dondan korunması gerekir. Eksi 5-6 derecenin altına düştüğünde kesinlikle korumalı ortama alınması gerekiyor. Yoksa donabilir. Verimli olan her türlü toprakta yetişebilir. Bitki toprakları, verimli bitki toprakları, bahçe toprakları bu bitki için yeterli olacaktır. Haftada bir iki sefer gübre verilebilir. Sıvı gübre. Yaz günleri tabii ki. Ve çok büyürse budanabilir. Biz sakız sardunyaları kışın buduyoruz. Dışarıdaki sakız sardunyaları. Tohumdan ve çeliklerinden üretilebiliyor sardunyalar. Ama en kolay yöntemi çelikle oluyor. Çelikle en iyi üretilebilen, kolay üretilebilen çiçeklerden bir tanesidir. Tohumla uğraşmanız hatta hiç gerek yoktur. Bunlar yine de tohumdan yetiştirdiğimiz, yani büyüyen sardunyalar. İki tane büyüyor. Bunlar tohumdan olanlar. Çelikle üretilmesi ise çok kolay. Çiçeksiz sürgünlerden bir tanesini örneğin şuradan bir dal koparıp Bunu toprağa gömdüğünüzde alt yapraklarını alıyorsunuz tabii. Çok yaprak bırakırsanız çeliklemede iyi olmaz. Üstten bir iki yaprak yeterli. Ve bu dalı toprağa dikip suluyorsunuz, nemlendiriyorsunuz ve çok çabuk kökleniyor sardunyalar. Sardunyaların en güzel özelliklerinden bir tanesi bahar başından sonbahara kadar çiçekli kalan bir bitkidir sardunya. En güzel özelliği budur. Çok sulanmayı sevmez. Onu hatırlatayım. Toprak kurudukça sulanabilir. Hatta çok sulanırsa belki yaprak bitleri falan olabiliyor. Sakız sardunyalar da oluşmuştu bir ara, hatırlıyorum. Toprak iyice kurusun. Hatta biraz susuz kalsın. Susuzluğa çok dayanıklıdır. Hemen böyle yapraklarını buruşturmaz. Sizi o yönden üzmez yani sardunyalar. Çok sulamayın. Toprak kurudukça su verin. Yeterlidir. Uzun süre çiçekli kalmaları, kolay yetiştirilmeleri, çok güneş istememeleri en güzel özelliklerinden bir tanesidir. Ana vatanı Güney Afrika'dır pelargoniumların. Pelargonium peltatum, sakız sardunyalar, Grandiflorum, ceylan gözü ve zonale, yani normal bildiğimiz sardunyalar genelde 3 çeşidi çok yetiştiriliyor. Bizde sakız sardunya ve gördüğünüz normal sardunyalar var. Bu balkonumuzu sardunyalara ayırdık. Diğer balkonumuzda tütün çiçekleri, melisa çiçeği ve çok güneş isteyen çiçekleri o balkona koyuyoruz. Burası genelde sardunyaların olduğu balkon. Karanfillerimiz var burada aynı zamanda. Bunlar katlı petunyalar. Petunyalarla ilgili de bir video çekmek istiyorum ayrıntılı. Bu katlı petunyanın hafif de bir kokusu var.
Sardunyalar hastalık yapmayan, genelde çok hastalık yapmayan, kolay yetişen bir bitkidir. Ve çok güzel çiçekleri vardır. Bol çiçek açarlar. Bundan dolayı evlerde çok tercih ediliyor. Çok yetiştiriliyor. Yani Türkiye iklimine en uygun çiçeklerden bir tanesidir. Onu söyleyebilirim sardunyalar. Yani sardunyasız çiçek yetiştirip de sardunya yetiştirmemek büyük eksikliktir bana göre. Yani her evde olması gerekir. Solan çiçeklerini temizlerseniz her çiçekte olduğu gibi daha iyi çiçeklenmesini sağlarsınız sardunyaların. Ve daha güzel çiçekleriniz olur bu şekilde. Size sardunyalarla ilgili kısaca bilgi vermek istedim. Bilgilerimi paylaşmak istedim. Ve bu balkonumu göstermek istedim aynı zamanda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer sorularınız olursa cevaplamaktan mutluluk duyarım. Çok sağ olun izlediğiniz için. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.